Selamlar, herkese merhabalar. Pazarın son günlerinden güzel bir video çekmek istedim sizlere. Burada çok güzel ürünler var. El yapımı ürünler var, sabunlar var, kremler var. Hep aynı şeyler var. Ama inanın aynı şeyleri görmek, burada dolaşmak çok büyük keyif veriyor. Ben çok büyük bir keyif alıyorum burada gezerken, dolaşırken. Seviyorum. Yani Noel onların bayramı. Ee, anteeksi. <laughs> Onlar da bizim bayramlarımıza aynen bu ilgiyi gösteriyorlar. Çünkü soruyorlar, biliyor musunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Siz neler yapıyorsunuz? Neler hazırlıyorsunuz? Neler ile karşılıyorsunuz? Ee, öğretmenler genellikle bana soruyorlar. Hani bizim bayramımız geldi. Biz kiliseye gideceğiz. Ee, Noel geldi. Şöyle yapacağız. Şunları yapacağız. Bunları yapacağız. Çocukları dahil edebilir miyiz? Hani bu soruları ben duyuyorum. Öğretmenlerden bu soruları bazen yazılı, bazen e, Vilma'dan, bazen
Ei saisi kuvata. No photos.
Aa, okey. <laughs> E, fotoğraf çekmeye izin vermedi. E, e tabii o da el sanatları ürünü olduğu için belki modellerinin e, tanıtılmasını istemedi. E, şöyle söyleyeceğim. Öğretmenler, müdürler, okul soruyorlar. Hani biz böyle yapacağız, bu bizim bayramımız. Hani katılabilirler mi, gelebilirler mi bu? E tabii biz bunları paylaşırken de, bunları konuşurken de öğretmenler bizimkileri de soruyorlar. Diyorlar ki hani sizler neler yapıyorsunuz? Sizin bayramlarınız nasıl geçiyor? Ee, anlatır mısınız? Tabii biraz Türkçe, Fince anlatmak çok zor. Ben de hiçbir şey söyleyemiyorum. İnanın ee, sadece şundan bahsediyorum. İşte e, Ramazan ayı geldiğinde bizim şöyle bir orucumuz var. Şu saatte başlıyor. Şu saate kadar bir şey yemiyoruz. Bedenimizi, işte vücudumuzu, sağlığımızı düzene sokabilmek için hani hem arındırdığımızı hem de bizim dinimizde böyle bir saygı çerçevesi içerisinde oruç tutulduğundan bahsediyorum. Sonra işte kurbanı anlatıyorum. Kesilen kurbanı, neden kesildiğini, kime yedirildiğini, ne için dağıtıldığını anlatıyorum. Peki okullarda neler yapıyorsunuz diye sordu. Bizim de aklımıza şöyle bir şey geldi. Yani benim aklıma geldi. Acaba dedim araştırdılar. Türkiye ile ilgili bir şeyler mi duydular? Hani, hani bana genellikle bunu soruyorlar. Çünkü bugüne kadar konuştuğum, bilgi aldığım hiç kimse bana bize böyle sorular sorulduğu ya da böyle şeyler, sohbetler ettik gibi şey, durumlardan hiç bahsetmediler.
Eee, ben de öğretmenlerine işte anlatıyorum. Nedir, ne değildir, nasıl yapılır, neler olur. Okulda din kültürü dersi var diyorum. Neyi öğretiyorsunuz diyor. Diyorum İslamiyet'i öğretiyoruz diyorum. Eee, ama burada din kültürü diye ayrılmıyor. Eee, <laughs> hiçbir şekilde. Tüm dinleri gösterdikleri, tüm dinleri anlattıkları ders var. Yani burada bir, e, nasıl diyeyim, din dersi olarak tutmuyorlar onu. Onu baya baya, e, dünyaya gelmiş peygamberleri ve bizim peygamberimizi de biliyorlar, tanıyorlar. Ama sorarsan bize Hristiyanlar bizim peygamberimizi hiç anmıyorlar, hiç konuşmuyorlar. Öyle bir şey yok. Burada tamamen, e, Tevrat, Zebur, İncil, Kur'an hepsini biliyorlar. Gerçekten hepsini biliyorlar. Hani İsa'yı, İbrahim'i hepsini biliyorlar. Hiçbirini bilmeme gibi bir durum yok. Ve, e, dinle pek ilgilenmiyorlar. Hiçbir dinle. Yani Hristiyanlıkla da. Evet, burada çorapçı teyzemizin çorapları bitmiş. Çok güzel. Çok güzel. Muhteşem. Yani burada öyle bir hayat var. İnanıyorlar, inanmıyorlar, uyguluyorlar, uygulamıyorlar ama kimsenin kimseye yaptığı herhangi bir baskı yok. Herhangi bir zorlama yok. Herkesi önce insanlığa bırakıyorlar. Ee, çocukları küçük yaştan itibaren doğru bir insan olmak için eğitiyorlar. Ee, çünkü bataklıktan bugünlere kadar gelmiş bir ülke ancak eğitimle düzelmiş, eğitimle ilerlemiş. Tüm insanlığın da dünyanın sonuna kadar eğitimle ilerleyeceğini, eğitimle güzelleşeceğini düşünüyorlar ve bu şekilde de hayatlarına devam ediyorlar. Biz de bu yüzden bu ülkeyi seçtik. Herkes istediği hayatı, istediği dini, istediği kültürü istediği şekilde yaşıyor. Kimse de kimseye karışmıyor. Bizim ülkemizde ne var? Aha! Beş vakit namaz kılıyorsun, başını örtmüyorsun, olmaz. Oruç tutuyorsun, namaz kılmıyorsun, orucun kabul olmaz. <laughs> Yargı, infaz, direkt. <laughs> Ya bizde bunlar var. Biz de bunlardan yorulduk ya. Yani gerçekten Müslüman yaptığını söylemez. Müslüman yaptığını da söylemez. Kimseye göstermeye de çalışmaz. Ee, Çok konuşan olduğu zaman he sen doğrusun, he sen biliyorsun, evet sensin, tamam sensin deyip geçiyorum ben. Çünkü her koyun kendi bacağından asılıyor. Herkes kendi hesabını kendi verecek. Ama inandığımız, beğendiğimiz, sevdiğimiz güzel, e, bir dinimiz varsa da bunu da çocuklarımıza aktaracağız, onlara öğreteceğiz. İyiyi, kötüyü biz göstereceğiz. Uygulayıp uygulamamak onların elinde. Ama yaşım ilerledikçe şöyle bakıyorum. Ne insanlar görüyorum. Anaları babaları gezmekten, tozmaktan hiçbir şeyi öğretememişler. Hiçbir şey bilmiyorlar. Bu da beni üzüyor. Ama olsun, o da onların tercihi. Herkes her şeyden nasiplenecek diye bir şey yok. Böyle. Yani Finlandiya neden Finlandiya? Eğitimi güzel Finlandiya. İnsanı güzel Finlandiya. Ee, ben seviyorum. Hani altı buçuk ay, altı ay bitti. Dolu dolu. Bakın önceki geldiklerim kaldıklarım değil. Altı aydır resmi olarak ülkede yaşıyorum. Ve altı aydır da, e, burada bu resmiyetin içerisinde belki Fince'yi bilmediğim için ama hani bir dışlanma, bir kötü söz ya da bir kötü bakış görmedim. Çünkü ben bu insanları araştırarak geldim. O yüzden de ben mutluyum. Gelmek isteyen varsa da artık gelmesin diyorum. Bazı şeyleri gördüm. Zaten İngilizcesi olmayan, Fince'yi öğrenemeyecek olan, eğitimi olmayan insanın burada ne işi var? Evet, burada işi olanlar var. Amcasıyla, dayısıyla iş yapmaya gelen, daha kendi dilini bile konuşamayıp buraya gelenler var. Sonra da dönüyorlar. E, söylediklerine yok ya burada karı kız yok ya, ben bunları duydum. Gerçekten bunları duydum. Bunlar güzel şeyler değil. Neyse bakalım. Biz seviyoruz. Biz mutluyuz. Gelen gelir, gelmeyen gelmez. Allah herkesin yolunu, şansını, bahtını açık etsin. Burada çok güzel eldivenler var. Hepsi de deri, hepsi de güzel. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.